Merhaba, hoş geldiniz öncelik olarak. Sorun başkanıma olacak. Sayın Başkanım, ilk geldiğimizde bir anket yaptınız sorunlarımızla ilgili.
Evet.
Burada ilk çıkan maddelerden bir tanesi kentsel dönüşüm. Biz bugün sitenizi açtığınızda, internet sitenizi açtığında biz 109 bin kişinin hayatını kurtardığınızı belirtiyorsunuz. Ama biz Cumhuriyet Mahallesi sakinleri Özlem sitesinde oturan bireyleriz. Orada 80 kişi dönüşürken biz 50 kişi mağdur oluyoruz. Bununla ilgili ne gibi bir önceliğiniz olacak? Bizleri toprak altına gömerken gelip bizleri orada kurtarmakla mı uğraşacaksınız? Yoksa bizleri birleştirecek misiniz? Zamanında belediye, o dönemdeki yerel yönetimler bizi ayırdılar. Şimdi de aynı şekilde bizleri birleştirmenizi istiyorum. Madem insanların hayatını kurtarmayacaksınız, niye sitenizi açtığınızda 109 bin kişinin hayatını kurtardığınızı söylüyorsunuz?
Mağdurlardanım. Başkanım öncelikle ben bir anneyim. Benim ricam orada 80 dairelik insanlar evlerini yapacaklar, güzel güzel oturacaklar. Biz 50 dairelik çocuklarımızı gömecek miyiz? Bize nasıl bir yöntem bulacaksınız? Onlar bizim karşımızda çocukların canını kurtaracak. Biz çocuklarımızı gömecek miyiz? Önceliğimiz barınma sorunu. Benim adıma yani çocuğumun parkı, kafesi çok sonra. Öncelikle çocuğumun canı. Ayrıca o zaten orada 40'a yakın çocuk var. Önceliğimiz bu çocukların canı bizim için, sonra parkımız önemli Sayın Başkanım. Size söyledi ama biz her yerde olacağız. Lütfen sesimizi duyun. Daha nasıl anlatabiliriz?
Size de geleceğiz zaten. Dediğim gibi önümüzdeki hafta Cumhuriyet Mahallemizde de olacağız zaten.
Biz orada da olacağız.
Orada da konuşacağız bunları.
Orada da olacağız.
Tabii ki.
Sesimizi duyana kadar her yerde olacağız.
Yakıcık'ta oturuyorum. Bu kentsel dönüşümle alakalı yapacağınız bir projeniz var mı acaba? Ben bir sene önce benim kentsel dönüşümden dolayı binam yıkıldı. Yani terk edilmiş bir arsa vardı. Daha önce de defalarca belediyeye geldim. Yani bir çözüm bulamadım. Tek başıma çalışanım. 3 tane çocuğum var. İkisi okula gidiyor. Yani kiradayım. Hani bu konuda yapabileceğiniz bir şey var mı? Yani müteahhitlerle görüşüyoruz. Yüklü miktarda para istiyorlar. Yarı yarıya kampanyasına başvurduk. Onaylandı. Yani bütçe yok. Ülkenin ekonomisi zaten belli. Yani buna bir belediyenin veya Büyükşehir Belediyesi olabilir, Çalışma Bakanlığı olabilir. Yani bununla alakalı gerçekten mağduriyet durumunda olan vatandaşlarımız da biri de benim.
Emekli öğretmenim arkadaşlar.
Buyurun.
2002'de ben buraya... Bakın ben buradan bir daire aldım. Pazar sokağında 24 kişi namına konuşuyorum. Bizim bina çürük çıktı ve bize bir şey yapmadan benim haberim de yok. Efendim elektrik, su, doğalgaz kesilmişti, kesmişler. Fakat benim hakikaten haberim yok.
Biz mağdur olduk. Ben şimdi emekli öğretmenim, 20 milyon lira alıyorum. Burada ev kiraları 25 milyon. Biz bu halde nasıl geçim yapacağız? Ben bu 5 milyon lirayı nereden alacağım? Gökten mi gelecek bana? Biz ne yapacağız arkadaş? Biz çok mağdur durumdayız. Çok mağdur ama. Ne yapmamız gerekiyor? Nereye müracaat etmemiz gerekiyor? Şimdi şu anda yarın başlayacaklar yıkmaya. Yıkıyorlar da yarısı kaldı, yarısı da yıkacaklar. Ne yapacağız biz? Bize kim yardımcı olacak? Size soruyorum arkadaşlar, biz size soruyorum.
Buyurun hacı amcacığım.
Merhaba, hoş geldin başkanım.
Hoş geldiniz. Sağ olun.
Başkanım ben 50 senedir ben burada oturuyorum, tapma alamadım. Büyük meblağlar koymuşlar. Bu tapma verecek mi, vermeyecek mi? Ona göre bana bir katı cevap verin. Ben ricam size o.